Herkese merhaba. İçinden kaşarı erimiş nefis bir köfte tarifi var. Misgibiden kaşarlı köfte tarifi. Derince bir kasenin içerisine kıymayı alıyoruz. Üzerine rendelediğiniz ya da robotta çektiğiniz irice soğanı koyuyoruz. Ee, üzerine galeta unu koyuyoruz. Eğer galeta ununuz yoksa evde bayatlamış bir ekmeği de ufalayarak kullanabilirsiniz. Karbonat koyuyoruz. Köftelerimiz böyle birazcık tombulcu olsun diye. Sonra baharatlarımızı koyuyoruz. Kekik, kimyon, karabiber, tuz gibi. Arzu ederseniz, acı seviyorsanız kırmızı biber ya da pul biber de kullanabilirsiniz. Ve iyice güzelce yoğuruyoruz. Köftenin sırrı iyi yoğurmaktan geçer. Öyle iyi yoğurmalısınız ki tüm malzemeler birbirine geçsin. Ben bu aşamada köfteyi ikiye böldüm. Bir de sade köfte yaptım. O yüzden köftenin miktarı, köfte hamurunun miktarı az olacaktır gördüğünüz gibi. Ee, bilgilendireyim diye söylüyorum. Kaşarı ilave ettim, rendelenmiş kaşarı. İyice yoğurdum ve elime alıp şekilde verdim. Şimdi bu aşamada bir püf noktası daha var. Bazı arkadaşlar e, köfteye şekil verirken böyle sıkmıyorlar. Yani gevşek bırakıyorlar ve o gevşeklikte yağa konulan köfte e, dağılıyor. Eğer köfteye şekil verirken birazcık bastırıp elinizde güzelce şekil verirseniz köfteniz yağda dağılmaz. Gördüğünüz gibi irice parçalar alıp yuvarlak şekil veriyoruz. Şekil verdikten sonra bir tavaya yağ koyuyoruz ve kızdırıyoruz. Kızgın yağın içerisine köftelerimizi bırakacağız. Köfteleri kısık ateşte ya da orta hararetli ateşte yapmalısınız. Yani eğer büyük ocak kullanıyorsanız kısık ateş kullanın. Eğer orta e, ocakta yapacaksınız orta hararetli ateş. Çünkü eğer çok altı açık olursa köftelerinizin yüzeyi hemen kızaracaktır ama içi pişmeyecektir. O yüzden orta hararetli ocak iyidir. İki tarafı da nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Sonra pilavla ya da benim yaptığım gibi kızarmış domates ve biberle servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer videomuzu da beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.